İyi günler, ben Marina Lobach, MAGUS projesinin bilimsel yöneticisiyim. Bugün size MAGUS Stereo yedi ve MAGUS Stereo sekiz stereoskopik mikroskoplarından bahsedeceğim. Her iki seriyi de birlikte inceleyeceğiz ve bu modellerin neden müşterilerimiz tarafından bu kadar sevildiğini, uygun fiyatlarının dışında hangi avantajlara sahip olduklarını açıklayacağız. Video uzun olacak fakat bu mikroskopların tüm olanakları hakkında tam bir fikir edineceksiniz ve muhtemelen videonun sonunda hangi konfigürasyonun tam olarak sizin ihtiyaçlarınıza uygun olduğunu anlayacaksınız. Belki de araştırma seviyesindeki mikroskoplarımızla tanışmak isteyeceksiniz. Öncelikle stereo mikroskobun ne olduğunu ve düz alan mikroskopları ile stereo mikroskopların birbirinden nasıl ayrıldığını kısaca hatırlatayım. Stereo mikroskop, üç boyutlu nesnelerin hacimli görüntüsünü düşük ve orta büyütmelerde oluşturan optik bir cihazdır. Daha basit bir ifadeyle nesneyi üç boyutlu olarak derinlik ve kabartı hissiyle görürüz. Bu, nesneyi sadece incelemek değil, aynı zamanda onunla etkileşime geçmek gerektiğinde özellikle önemlidir. Örneğin, bu tür bir mikroskop elektronik alanında lehimleme için, kuyumculukta değerli taş ve metallerin değerlendirilmesi ve işlenmesi için, biyolojide ise böcekler ve bitkilerin incelenmesi için kullanılır. Ayrıca adli tıpta, arkeolojide, restorasyonda ve ürün kalite kontrolünde de kullanılırlar. Şimdi bağlamı anlamak için düz alan mikroskobunun nasıl çalıştığını hatırlayalım. Böyle bir mikroskopta tek bir objektif nesnenin büyütülmüş bir görüntüsünü oluşturur ve bu görüntü binoküler başlıktaki prizma aracılığıyla çoğaltılır. Daha sonra bu görüntü her iki okülerde de büyütülür. Böylece her iki okülerde de tek bir objektifin oluşturduğu aynı görüntüleri gözlemleriz. Stereo mikroskop her gözün nesneyi kendi açısından görmesi sayesinde üç boyutlu bir görüntü oluşturur. Tıpkı gerçek hayatta derinliği algılamamız gibi. Bu, nesneye on bir on beş derece açıyla yönlendirilmiş iki bağımsız optik kanal sayesinde mümkündür. Her kanal kendi objektifiyle hafifçe farklı bir görüntü oluşturur. Biri sol göz için, diğeri ise sağ göz için. Sol oküler sol görüntüyü büyütür, sağ oküler ise sağ görüntüyü. Ve beynimiz bu iki akışı derinlik ve kabartıya sahip tek bir üç boyutlu görüntüde birleştirir. İşte bu özellik stereo mikroskopları mikromanipülasyonlar için kullanışlı kılar. Mikroskopide açı altında gözlem yapmak için iki optik şema kullanılır. Birincisi C M O, yani ortak ana objektifli şemadır. Bu şema ayrıca Abba veya Galileo şeması olarak da bilinir. Bu tür bir şemada görüntüyü büyük çaplı tek bir objektif oluşturur ve hem sol hem de sağ optik kanallar aynı anda nesneyi dikkatlice gözlemler. Her bir kanal bu durumda bağımsız bir optik sistem olarak kalır ve birbirine paralel bir şekilde ilerler. Bu düzenleme optik sistemin verimliliğini artırır. C M O şemasının başlıca avantajları, yüksek büyütmelerde çalışma imkanı, optik bozulmaların yüksek derecede düzeltilmesi, hem okülerlerde hem de dijital kamerada daha iyi çözünürlük ve kontrasttır.
Bu nedenle ortak ana objektifli mikroskoplar bilimsel araştırmalarda kullanılır. İkinci şema ise Grenu şemasıdır. Bu, birbirine açılı olarak yerleştirilmiş iki objektifli bir şemadır. Her bir objektif kendi optik kanalıyla çalışır. Başlıca avantajları yüksek alan derinliği, mükemmel üç boyutlu görüntü ve geniş çalışma mesafesidir. Ayrıca kompaktlık ve yapısal sadelik de artı yönleridir. Bu nedenle Grenu şemalı mikroskoplar genellikle küçük bileşenlerin lehimlenmesi, biyolojik örneklerin diseksiyonu ve benzeri mikro manipülasyonlar için iş atı olarak kullanılır. MAGUS Stereo yedi ve MAGUS Stereo sekiz serisi mikroskoplar Grenu şemasına göre tasarlanmıştır. İşte bu yüzden elektronikçiler, kuyumcular, restoratörler, biyologlar, diş teknisyenleri, arkeologlar ve saatçiler gibi çok farklı alanlardan uzmanlar tarafından tercih ediliyorlar. Müşterilerimizin geri bildirimlerine göre bu serilerin en büyük artılarından biri modülerliktir. Mikroskobu adeta bir yapboz gibi kendi ihtiyaçlarınıza göre parça parça oluşturabilirsiniz. Modüler yaklaşımın avantajı ise esnekliktir. Tam olarak belirli bir görev için gereken konfigürasyonu seçersiniz, böylece gereksiz bileşenler için fazla ödeme yapmazsınız. Modülerliğin bir diğer avantajı ise uzun vadede tasarruftur. Her proje için yeni bir mikroskop almanıza gerek kalmaz. Sadece bir modülü değiştirmeniz veya eklemeniz yeterlidir. Bu, özellikle görev yelpazesinin sürekli değiştiği eğitim kurumları ve laboratuvarlar için çok önemlidir. Birkaç örnek vereyim. Kriminalist el yazısı uzmanı genellikle belgelerle çalışır, ona yansıyan ve geçen ışıkla çalışan bir mikroskop yeterlidir. Ama bir gün sökülmesi kesinlikle yasak olan arşivlerle dolu bir klasör incelemeye getirilir. Klasör sıradan bir mikroskobun çalışma alanına sığmaz, şaftına takılır, yüksekliği ise maalesef yeterli gelmez. Çözüm? İkinci bir mikroskop satın almak yerine universal sehpa satın alınır. Aynı mikroskobu standart dışı bir nesneye uyarlar. Kullanışlı ve ekonomik. Başka bir vaka. Mücevherci, metal parçalara bakıldığında parlama oluştuğunu, bunun da rahatsızlık yarattığını ve kontrastı azalttığını fark eder. Çözüm, polarize edici bir halka aydınlatıcıdır. Objektife takıyoruz ve sorun çözülüyor. Restoratör için optik eksenin eğim açısı ayarlanabilen bir sehpa üzerindeki mikroskop uygundur. Bu, yatay olarak yerleştirilemeyen yüzeylerle çalışmak için kullanışlıdır. Kriminalistler için inceleme sonuçlarının fotoğraflanması gereklidir. Bu nedenle onlara dijital kameralı trinoküler modeller öneriyoruz. Taşların durumunu değerlendirmek için kuyumculara karanlık alan kondansatörlü bir model uygundur.
MAGUS, farklı alanlara yönelik yirmi hazır model sunuyor. Zaten monte edilmiş bir konfigürasyon seçebilir veya sadece ihtiyacınız olanları ekleyerek mikroskobunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Şimdi mikroskopların yapısını daha ayrıntılı inceleyelim. yedi ve sekiz serilerinin nasıl farklılaştığını ve her serideki modellerin birbirinden nasıl ayrıldığını ele alacağız. Optik başlık herhangi bir stereo mikroskobun en temel ve ana parçasıdır. Tam da bu önemli parça üç boyutlu görüntüyü oluşturur ve bizim ne kadar rahat ve hassas bir şekilde çalışabileceğimizi belirler. E yapısının kalitesine her şey bağlıdır. Görüntünün netliği, alan derinliği, görüş açısı ve genel olarak uzun süreli çalışmada konfor. Optik başlık, zoom mekanizmalı objektifi, prizma ve ayna sistemini ve okülerli görsel kısmı bir arada bulundurur. Şimdi bu önemli objektif kısmından daha detaylıca ve kapsamlı bir şekilde başlayalım. Çekim yapmak daha kolay olsun diye tüm başlıklar şu anda kompakt tripodlar üzerinde duruyor. Bu şekilde detayları göstermek daha kolay. Pankratik objektifin büyütmesi kalite kaybı olmadan ve yüz beş milimetrelik çalışma mesafesi korunarak yumuşak bir şekilde değişir. yedi serisinde büyütme aralığı sıfır tam yüzde altmış yedi ile dört buçuk kat arasında oldukça geniş bir şekilde değişir. Bu da transfokasyon katsayısı ya da başka bir deyişle zoom faktörü olarak altı virgül yediye bir anlamına gelmektedir. sekiz serisinde ise büyütme sıfır tam yüzde altmış beşten beş buçuk kata kadar değişmektedir. Yani zoom faktörü burada sekiz virgül dörde bir oluyor. Zoom faktörü ne kadar yüksekse optik sistem o kadar karmaşık ve pahalı olur. Mikroskobun büyütmesi işte bu kolun döndürülmesiyle değiştirilir. Koldaki rakamlar objektifin büyütmesini gösterir. Stereo yedi mikroskoplarının temel donanımında on katlık okülerlerle büyütme altı virgül yedi ile kırk beş kat arasında değişir. Stereo sekiz mikroskobunun temel donanımında büyütme altı virgül beşten elli beş kata kadar değişir. Objektif üzerindeki ataçmanlar çalışma mesafesini, mikroskobun büyütmesini ve görüş alanını değiştirir. sıfır nokta beş katlık ataçman çalışma mesafesini artırır ve görüş alanını genişletir. Böyle bir ataçman mikroskop altında havya, fırça veya neşter ile hassas işlemler yapmak için uygundur. Bu tür işler için geniş bir görüş alanı ve nesnenin üzerinde serbest bir alan gereklidir. Bu durumda yüksek büyütme gerekmez. bir buçuk ve iki katlık ataçmanlar ise tam tersine çalışma mesafesini ve görüş alanını azaltır. Bu tür ataçmanlar doksan katın üzerinde büyütme gerektiğinde kullanılır.
Başlığın içinde prizma ve aynalar bulunur. Bunlar ışığı her bir okülere ayrı ayrı yönlendirerek stereo efekt oluşturur ve düz, ters çevrilmemiş bir görüntü meydana getirir. Objektif kısmını inceledik. Şimdi optik başlığın görsel kısmına geçiyoruz. Görsel ataçmanın oküler tüpleri göz bebekleri arası mesafeye göre elli dört ile yetmiş beş milimetre arasında ayarlanabilir. Bunların içine görüş alanı yirmi iki milimetre olan on kat büyütmeli okülerler yerleştirilmiştir. Çıkış pupasının mesafesi hem gözlükle hem de gözlüksüz çalışmaya olanak tanır. Düz kauçuk gözlük koruyucuları gözlük camlarını çizilmelere karşı korur. Gözlük koruyucuları çıkarılabilir. Okülerler vidalarla güvenli bir şekilde sabitlenmiştir, taşınırken düşmezler. Montaj çapı standarttır, otuz milimetre. Her iki okülerde de dioptri halkası bulunur, bu da görüntüyü kullanıcının görüşüne göre ayarlamayı sağlar. Okülerler değiştirildiğinde mikroskobun büyütmesi ve görüş alanı değişir ancak çalışma mesafesi aynı kalır. Standart pakette yalnızca temel on kat büyütmeli okülerler bulunur ancak ek siparişle ölçekli on kat oküler ve on beş, yirmi, yirmi beş ve hatta otuz kat büyütmeli okülerler seçebilirsiniz. Yani yedinci ve sekizinci serilerin temel ve en önemli farkının objektifin büyütmesinde, dolayısıyla da optik başlıkta olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Şi. Ancak her serinin içinde mikroskoplar başlık yapısına göre farklılık gösterir. Binoküler ve trinoküler. Trinoküler modeller dijital kameranın ayrı bir dikey tüpe görüntüleme kanalına takılmasına olanak tanır. Önemli. C-mount adaptörü pakete dahil değildir. Kamera sensörüne ve ihtiyaçlarınıza bağlı olarak sıfır nokta beş veya bir kat adaptör seçin. Kamera, görüntüyü dijital bir cihazın ekranına aktarır. Işık akışının bölünmesi sabittir. Işığın yüzde ellisi okülerlere, yüzde ellisi ise görüntüleme kanalına gider. Görüntü aynı anda hem okülerlere hem de kameraya iletilir. Bu çözümün bir dizi avantajı vardır. Aynı anda hem gözlem yapmak hem de olanları kaydetmek mümkündür. Bu, eğitmenler, sunumlar ve deneylerin video kaydı için oldukça kullanışlıdır. Işık akışını değiştirmek için bir düğme bulunmadığından daha az aşınma ve yıpranma ve mekanik sorunlar yaşanır. Görüntü, göz mercekleri aracılığıyla gözlemden bağımsız olarak kameraya gönderilir. Bu, operatörün işini aksatmadan sürekli kayıt yapabileceğiniz anlamına geliyor. Optik kafaları ve tüm ek optikleri söktük. Şimdi hemen geri kalan diğer bileşenlere geçelim.
Üç ayak. Stereo mikroskobun üç ayağı sadece bir destek değildir. Çalışma sırasında stabilite, hassasiyet ve kullanım kolaylığı sağlar. Yapısal olarak ergonomiyi, gözlem aralığını ve numunenin güvenliğini etkiler. Üç ayak optik kafayı belirli bir pozisyonda sabitler ve onun hareketini sağlar. Stereo mikroskoplar ince kesitlerden baskılı devre kartları veya mineraller gibi büyük hacimli numunelere kadar farklı yükseklikteki nesnelerle çalışmak için kullanılır. Bu nedenle üç ayağın tasarımı çalışma yüksekliğinin geniş bir aralıkta ayarlanmasını sağlamalıdır. Stereo yedi ve Stereo sekiz modelleri için geçirgen ve yansıtıcı aydınlatmayı destekleyen iki standart üç ayak sunuyoruz. Taban ve entegre aydınlatıcılar her ikisinde de aynıdır. Farklılıklar dikey çubuk ve odaklama mekanizması ile ilgilidir. Optik başlık braket halkasına yerleştirilir ve bir vida ile sabitlenir. Başlık istenen pozisyona döndürülüp sabitlenebilir. Braketin kendisi ise odaklama mekanizmasına monte edilmiştir. Odaklama kolları üç ayağın her iki yanında yer alır. Stereo yedi için kaba odaklama mekanizması, Stereo sekiz için ise hem kaba hem de hassas odaklama mekanizması sunuyoruz. Stereo sekizin büyütmesi elli beş kata kadar ulaşır. Yüksek büyütmelerde en küçük sapmalar bile netliğin kaybolmasına yol açar. Böyle durumlarda hassas odaklama çalışma konforunu artıracaktır. Ayrıca hassas odaklama yarı saydam çok katmanlı nesnelerle çalışırken de önemlidir. Örneğin, böceklerin biyolojik dokularını incelerken kullanıcı optik kesit etkisi elde ederek sırayla farklı katmanlara odaklanır ve nesnenin iç yapısını inceler. Bunun yanı sıra hassas odaklama ölçümlerin doğruluğunu da artırır. Örneğin, metalografide bazen güvenilir bir analiz için belirli bir katmanın mümkün olan en net görüntüsünü elde etmek gerekir. Ayrıca hassas odaklama dijital kamera ile çalışırken de konforu artırır. Kamera için odaktaki en küçük sapmalar bile kritik hale gelir. Hassas ayar, odak düzlemini tam olarak oluşturmanıza yardımcı olur. Mikroskobun tabanında bir güç kaynağı ve geçişli ışık kaynağı olarak bir L E D bulunur. Tabanın kendisi aynı zamanda preparat tablası işlevi de görür. İncelenecek nesne tabandaki yuvaya yerleştirilen bir plakaya konur. Plakanın çapı doksan beş milimetredir. Sette iki adet değiştirilebilir plaka bulunur. Siyah beyaz olanı kontrast için kullanılır. Koyu nesneler beyaz zeminde, açık nesneler ise siyah zeminde incelenir. Beyaz mat plaka, ışığı eşit bir şekilde dağıtarak yarı saydam örneklerle çalışırken yumuşak ve homojen bir aydınlatma sağlar. Gerekirse numune iki sağlam tutucu ile dikkatlice sabitlenir. Opak nesneleri detaylı bir şekilde incelemek için yansıtılmış ışık aydınlatıcısı kullanılır. Standart donanımda eğik aydınlatma lambası daima bulunur.
Mikroskoptan bağımsız olarak alternatif akım şebekesine bağlanan ek aydınlatıcılar da mevcuttur. Onları birazdan inceleyeceğiz. Şimdi ise mikroskobun işlevselliğini artıran üç aksesuarı göstereceğim. Karanlık alan kondansörü. Kondansör, standart plaka yerine mikroskobun tabanına geçişli ışık kaynağının üzerine yerleştirilir. Ek olarak Magus D C bir kuyumcu cımbızı da takılabilir. Karanlık alan yöntemi yarı saydam ve düşük kontrastlı nesneleri gözlemlemek için kullanılır. Bu nesneler parlak alanda görünmezler. Kondansör içi boş konik bir aydınlatma oluşturur. Işık keskin bir açıyla gelir ve doğrudan mikroskop objektifine ulaşmaz. Görüntü nesne tarafından saçılan ışık sayesinde oluşur. Sonuç olarak yüksek kontrastlı bir görüntü elde edilir. Numune siyah bir arka plan üzerinde parlak görünür. Bu, en küçük kusurları, çatlakları, kapanımları, toz veya tüy parçacıklarını tespit etmeyi sağlar. Karanlık alan yöntemi, değerli, yarı değerli ve taklit taşların değerlendirilmesinde gemoloji gibi çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Yöntem gizli kusurları ve kapanımları ortaya çıkarır. Biyolojide yarı saydam organizmaların, alglerin, tek hücrelilerin ve ince hücresel yapıların incelenmesinde. Optik ve cihaz yapımında merceklerin ve prizmaların yüzey temizliğinin kontrolünde. Malzeme bilimi ve mineraloji alanında şeffaf malzemelerdeki çatlakların, heterojenliklerin ve iç kapanımların tespitinde. Kriminalistikte ve restorasyonda nesnelerin yüzeyindeki müdahale izlerini, çizikleri ve diğer zor fark edilen kusurları tespit etmek için. Karanlık alan kondansatörünün kullanımı, yarı saydam nesnelerin incelenmesinde mikroskobun olanaklarını önemli ölçüde genişletir. Basit polarizasyon düzeneği. Düzenek, polarize ışıkta gözlemler yapmak için tasarlanmıştır. Bu yöntem, normal aydınlatmada görünmeyen malzemelerin optik ve izotropik olmayan özelliklerini ortaya çıkarır. Düzenek iki bileşenden oluşur: polarizör ve analizör. Polarizör, mikroskobun tabanına geçen ışık kaynağının üzerine yerleştirilir. Yalnızca belirli bir düzlemde salınan dalgaların geçmesine izin verir. Analizör, nesneden sonra yerleştirilir. O objektif kısmının kapağına vidalanır. Analizör, ışığın numuneden geçtikten sonra polarizasyon yönünün nasıl değiştiğini kaydeder. Polarizör ve analizörün birbirlerine göre konumunu değiştirerek ışık yoğunluğunu kontrol etmek mümkündür. Dik konumda tam ve eksiksiz bir karartma etkisi elde edilir. Bu konumda basit polarizasyon cihazlarıyla parlak alanda görünmeyen numunenin iç özellikleri ortaya çıkarılır.
Polarizasyon yöntemi stereomikroskopide şu amaçlarla kullanılır: Cam, plastik ve kristallerdeki gerilim kusurlarını tespit etmek, malzeme yapısını analiz etmek. Polarize ışık, minerallerde ve polimerlerde doku ve lif yönünü ayırt etmeyi sağlar. Kalite kontrolü ve özgünlük doğrulaması, mücevher uzmanlığı ve kriminalistikte yapılır. Bu yöntem doğal ve sentetik taşları ayırt etmeye, ayrıca yapıştırmaları ve taklitleri tespit etmeye olanak tanır. Basit polarizasyon cihazı, stereomikroskobun mineraller, polimerler veya cam ile çalışırken işlevsel olanaklarını genişletir. İki eksenli numune tablası. Tablanın standart plakası çıkarıldıktan sonra mikroskobun tabanına yerleştirilir. Numuneyi objektifin altında hassas ve düzgün bir şekilde hareket ettirir. Eş eksenli kollar nesneyi iki koordinatta hareket ettirmeye olanak tanır, sağa sola ve ileri geri. Bu, özellikle hassas konumlandırma gerektiren küçük parçalarla çalışırken ve numunenin tüm yüzeyinin ardışık olarak incelenmesinde son derece kullanışlıdır. Tablanın çalışma yüzeyi şeffaf camdan yapılmıştır. Bu da hem geçirgen hem de yansıtılan ışıkta çalışmaya olanak tanır. Düz nesneler tutucularla sabitlenir. Hareketin akıcılığı ve yüksek hassasiyet, özellikle kırk kat büyütmenin üzerinde çalışırken çok daha önemli hale gelir. İki koordinatlı tabla, yüzeyin taranması için oldukça kullanışlıdır. Numune, belirlenen bir yörünge boyunca hareket ettirilir, bu da onun sistematik olarak incelenmesini sağlar. Konstrüksiyon, nesnenin sabit bir şekilde konumlandırılmasını sağlar. Bu, ölçüm veya fotoğraf çekimi sırasında önemlidir. Böyle bir tabla, özellikle elektronik alanında mikroçipler ve devre yollarının incelenmesinde, biyolojide ise böcekler ve botanik örneklerin araştırılmasında oldukça faydalıdır. Evrensel tripodlar ve odaklama mekanizmaları. Optik başlığın montaj çapı yetmiş altı milimetredir. Bu, başlığın tüm uyumlu tripodlara takılmasını sağlayan standart bir boyuttur. Daha önce kompakt tripodlar ele alınmıştı. Şimdi ise çalışma alanını genişleten optik başlığın çalışma alanı üzerindeki konumunu seçmede daha fazla özgürlük sağlayan ve büyük nesnelerle çalışmaya uygun olan evrensel tripodları inceleyeceğiz. MAGUS U T bir, dört hareketli bölümden oluşur, sağlam bir mengene ile çalışma masasının kenarına güvenli bir şekilde sabitlenir. Bu da kullanıcısına yükseklik ayarı, yatay uzatma ve yapının kolayca döndürülmesini sağlar. MAGUS U T iki ise üstün sağlamlık ve denge sağlayan geniş ve düz bir tabana sahiptir. Tripod, hassas yükseklik ayarı yapılabilir, ayrıca yatay hareket ve tam döndürme imkanı sunar. Eksantrik kelepçe, optik eksenin eğimini güvenli bir şekilde sabitler. Ek bir tutma kolu, optik başlığın yatay düzlemde hassas ve akıcı bir şekilde ayarlanmasını kolaylıkla sağlar.
MAGUS Ü T üç, özellikle stabil konumlandırma gerektiren görevler için tasarlanmıştır. Çift çubuk ve denge ağırlığı optik başlığın masa yüzeyinin üzerinde paralel hareket etmesini sağlar. Kayma burçları çubuğun mafsal içinde boşluksuz sürtünme prensibiyle düzgün ve yumuşak hareket etmesini garanti eder. Stativ ayrıca yükseklik ayarı, yatayda hareket ve döndürme imkanı da sunar. Odaklama mekanizması stereoskopik mikroskobun bir yapı elemanıdır. Optik başlığı stative sabitler ve inceleme nesnesine odaklanır. MAGUS F M bir ve F M iki modelleri kaba odaklama gerçekleştirir. MAGUS F M üç modeli ise hem kaba hem de hassas odaklama sunar. Mekanizma, görevlere ve stativ tipine bağlı olarak seçilir. Evrensel stativler dahili bir ışık kaynağına sahip değildir. Bu nedenle bu tür sistemlerle çalışmak için ek aydınlatıcılar gereklidir. Aydınlatıcı seçimi göreve bağlıdır. Halka tipi aydınlatıcı, nesnenin tüm yüzeyinde eşit ve gölgesiz bir aydınlatma sağlar. Sektörlere göre açılıp kapanabilen halka tipi aydınlatıcı iki modda çalışır. Dört segmentin tamamı etkinleştirildiğinde gölgesiz bir aydınlatma oluşturur. Bir veya iki segment açıldığında ise eğik aydınlatmayı taklit eder. Polarize filtreli halka tipi aydınlatıcı yansımaları ortadan kaldırır, kontrastı artırır ve dijital kamera ile çalışırken fotoğraf kalitesini iyileştirir. Kaz boynu tipi noktasal aydınlatıcı belirli bir açıyla yönlendirilmiş aydınlatma sağlar ve böylece kabartmalı nesnelerin incelenmesinde gerekli olan ışık gölge efektlerini oluşturur. Şimdi özetleyelim. MAGUS Stereo yedi ve MAGUS Stereo sekizin bütçe serisi stereo mikroskopları modüler prensibe göre tasarlanmıştır. Bu tür bir yapı cihazın biyolojik araştırmalardan lehimleme ve restorasyona kadar geniş bir görev yelpazesine uyarlanmasına olanak tanır. Doğru seçilmiş bir konfigürasyon yalnızca çalışma kolaylığı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda uzun vadede ekonomik verimlilik de sunar. Serinin temel özelliklerini sıralayayım. Transfokatör odak kaybı olmadan büyütmeyi yumuşak bir şekilde değiştirir. İki seri transfokasyon katsayısı bakımından farklılık gösterir. Her iki seride de başlık için iki seçenek sunulmaktadır: Binoküler ve trinoküler. Trinokülerde görüntü aynı anda hem okülerlere hem de monitöre iletilir. Greenough optik sistemi, yüksek bir alan derinliği, iyi bir üç boyutlu görselleştirme, geniş bir çalışma mesafesi, kompakt bir tasarım ve uygun bir maliyet sağlamaktadır. Hamiba. Aksesuarlar, mikroskopların olanaklarını önemli ölçüde genişletir. Değiştirilebilir objektif ve oküler başlıkları, evrensel standlar, halka ve nokta aydınlatıcılar, iki eksenli numune tablası, basit polarizasyon cihazı, karanlık alan kondansörü ve kuyumcu cımbızı. Demonstrasyon salonumuzda ayrıca diğer modeller de sergilenmektedir.
Belki de modülerliğe ihtiyacınız yoktur ve seçiminizi MAGUS Stereo dokuz T modelinden yana kullanırsınız. Ya da tam tersi, A B şeması ve floresan desteği olan araştırma düzeyinde bir mikroskop ilginizi çekebilir ve on sekize bir yakınlaştırma oranına sahip MAGUS Stereo A on sekiz T'yi seçersiniz. Demonstrasyon salonumuza gelin ve inceleme numunelerinizi getirin. Sizinle ihtiyaçlarınızı konuşalım ve birlikte bir çözüm bulalım. Görüşmek üzere meslektaşlar.